Evet arkadaşlar, Yıldız'ın tatlı tuzlu tarifleri YouTube kanalıma ve mutfağıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün ben ne yapacağım? Yoğurt mayalayacağım. Hemen son anda aklıma geldi. Sizlere de göstermek istedim. Nasıl mayalayacağım arkadaşlar? Tenceremde 5 kilo sütüm var arkadaşlar. Daha yeni getirdi mahallemizin sütçüsü. Günlük süt arkadaşlar, market sütü değil. Altını açtım arkadaşlar. Sütümü güzelce kaynatacağım. Ondan sonra devamını da sizlere sunacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sütüm kaynamaya başladı. Bir 15 dakika daha kaynasın. Sütümü ocaktan alacağım. Kaplarıma aktaracağım sütümü. Evet arkadaşlar, sütüm kaynadı. Hemen gördüğünüz gibi böyle yoğurt kutularımın içine sütümü katacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen sütümün kenarını sofra bezimle saracağım. Böyle arkadaşlar, sofra bezimizle güzelce saracağız ki sütümüz güzelce mayalansın. Diğerine de aynı şekil yapacağım arkadaşlar. Sütümüzü böyle ara ara karıştıralım. Dediğim gibi soğusun arkadaşlar. Sütümüz zaten mayalanma şekline gelince de mayaladığımda da sizlere göstereceğim arkadaşlar nasıl mayaladığımı. Şimdilik sütümüzü soğumaya bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sütüm soğudu gördüğünüz gibi. Hemen sütümü mayalamaya başlıyorum arkadaşlar. Burada böyle 3 yemek kaşığı yoğurdum var arkadaşlar. Yani her birine 3 yemek kaşığı yoğurtla mayalayacağım arkadaşlar. Hemen böyle sütümden birazcık katıyorum. Şöyle sütümü güzelce pürüzsüz hale getirip yoğurtla sütümü içine ilave edeceğim arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, ilave ediyorum yoğurdumu. Şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Diğerine de aynı 3 yemek kaşığı yoğurdumla mayalayacağım arkadaşlar, bilginize. Bir de arkadaşlar böyle birer cimcik tuz ve şeker atacağım içine ki yoğurdumuz eşkimesin. Evet arkadaşlar, mayaladım yoğurdumu. Böyle süzeyimi arkadaşlar sütümün üstüne geçiriyorum. Kapağını örtmüyorum ki arkadaşlar, süzeye katmamın nedeni sütümüz buharlanıyor. Buharlanınca da suyu tamamen geri çekiyor arkadaşlar. O yüzden de yoğurdumuz böyle taş gibi değil de sulu sulu oluyor. O yüzden kattım bu süzeyimi arkadaşlar. Diğerine de aynı şekilde süzek kapatacağım arkadaşlar. Üstüne de böyle bir sofra bezi veya yani neyi uygun görüyorsanız onunla böyle yoğurdumuzun üstünü bastıracağız arkadaşlar. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar nasıl güzel bir yoğurt oldu. Taş gibi bir yoğurt oldu arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel tutmuş. Her zamanki gibi istediğim gibi olmuş arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz üstünde de bir gram su yok arkadaşlar. Su neden yok arkadaşlar? Süzeklerimizi kattığımız için suyu içine değil de süzeklerimizin deliklerinden dışa veriyor. Dışa verince de sofra bezlerimiz çekiyor arkadaşlar. Buharını olduğu gibi. Normalde kapağını kapatsak kaplarımızın tamamen olduğu gibi buharlanıp suyunu içine çeker arkadaşlar. O zaman da üst tarafı çok sulu oluyor arkadaşlar. Hani güzel bir yoğurt olmuyor. Böyle süt gibi bir yoğurt oluyor ondan sonra. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir gram su yok üstünde. Çok güzel bir yoğurt oldu arkadaşlar. Tavsiye ederim yapmanızı arkadaşlar. Bütün püf noktalarını verdim size arkadaşlar. Umarım beğenir ve denersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olup bildirimlerinizi açmaya unutmayın. İyi günler diliyorum.